Merhaba. Şimdi Datça Reşadiye İlkokulu'ndayız. Burada öğrencilerin görmesi amacıyla inşa ettiğimiz, kurduğumuz bir yağmur suyu depolama sistemi var. Bunun bugün montajını yapacağız. Onun için buradayız. Öğrencilerin bu sistemi görmesi, işte tanık olması ve belki daha ileride bundan faydalanması için bu sistemi buraya kurmaya karar verdiğimizde bunun etrafına bir de ufak bir küçük bir peyzaj alanı yaratmaya karar verdik ki burada depoladığımız su çok fazla olmasa bile buraya işte Datça iklimine uygun kurak iklimde yetişebilecek bitkiler dikildiği zaman burada biriktirilen suyla da yazın bu bitkilerin sulanması hedefleniyor. Bunun için de DatçaBelediyesi verdiği destekle burayı daha önceden bize hazırladı. Biz de Okul Aile Birliği'nin fonlamasıyla alınmış olan depolardan bir tanesini buraya dün yerleştirdik. Şimdi de bunun bağlantısını yapmak için buradayız. Yukarıdan çatıdan aşağı inen halihazırda bir yağmur suyu toplama borusu zaten var. Biz örnek olsun diye yaptığımız için sadece bir tanesine şu anda bunu yerleştiriyoruz. Kaba filtremiz vardı. Bu kaba filtreyi, elek gibi çalışan kaba filtreyi bu sistemden eledik. Bunu kullanmamaya karar verdik. Bir diğeri de bizim ilk akış ayırıcı sistem. Bu da ilk yağmurlarla beraber çatıdan toplanan toz toprak gibi, yani suyun dibine çöküp orta olacak malzemeyi ayıran bir sistem. Bunu da burada uygulamamaya karar verdik çünkü normalde dediğim gibi diğer sistemlerde biraz farklı yöntemler kullanmıştık. Bunda biraz daha farklı bir yöntem kullandık. Biraz önce dediğim gibi çatıdan çok fazla su geldiği için, çatı alanı çok büyük olduğundan, bu depoda çok küçük olduğu için, yani muhtemelen ilk yağan yağmurun daha 1/4'ünde bu depo zaten dolacak. Dolayısıyla yukarıdan gelen boruyu doğrudan buna bağlamayı düşünmedik. Fazla suyu dışarı atacak sistemi buraya şu anda kuruyoruz. Fakat araya koyduğumuz ufak T parça, bunu da özellikle küçük çaplı bir borudan seçtik. Yine çok büyük bir boru buraya girmek zorunda kalmayalım diye. Su buradan gelirken bir kısmını dışarı atarken bir kısmını da buradan deponun içine alacağımız bağlantı yapacağız.
Yağmur suyu topladığımız depoda su uzun süre kalacağı için deponun içine güneş ışığının girmemesi önemli. Çünkü deponun içine güneş ışığı girdiği zaman durgun suda yosunlanmaya sebep oluyor. Yosunlanma bazı durumlarda istenen bir şey olsa da borunun girişini yaparken depoya kesinlikle güneş ışığını içine almayacak şekilde tam sıfıra sıfır keseceğiz. Açacağız boşluğunu ve içine birazcık da zorlayarak sokacağız. İlk parça kestik öbür taraftan. Bunu buna takıyoruz. Bunu da deliğe tap diye oturtuyoruz. Bu sayede hiç boşluk kalmadan etrafında gayet güzel bir şekilde bağlantımızı buraya kurmuş olduk. Yukarıdan yağmur suyu gelecek. Böyle hareket ederken bir kısmını bizim küçük borumuza bırakacak. Küçük borumuzdan gelen su depoya dolacak. Fazla suyu bunun dışına atmaya karar verdik. O yüzden de böyle bir ek yaptık. Her türlü yağmur suyu depomuza mutlaka bir taşma savağı yapıyoruz. Bu taşma savağını yaparken de dikkat edilmesi gereken bir genel kural var. Deponun içine giren borunun çapı, kalınlığı neyse, genişliği neyse taşma savağının çapı da yani genişliği en az o kadar olmalı. Çünkü çok fazla su girerse büyük bir borudan, taşma savağımız çok küçük bir boru olursa geri tepme olayı olabilir. Onu önlemek için en az 50'lik boru genişliğinde, hatta daha geniş bile olabilir. Şimdi buna bir taşma savağı yapacağımız delik açacağız. Yine punch kullanarak. Check valve tesisatlarda sık sık kullanılan bir malzeme. Bunu bir boruya taktığınız zaman bir taraftan suyun geçmesine izin veriyor. İçindeki mekanizma sayesinde, kapak sayesinde. Fakat öbür taraftan geçmesine izin vermiyor. Şimdi check valve'imizi takıyoruz. Check valve'imizin ucunda da bir tane nipel adı verilen başka bir parça var. Bir ucu dişi tabir edilen vidalı giriş, öbür ucu da kaplin denen kangal boru takmaya müsait olan bir parça. Bağlantısı, montajı oldukça kolay. Basınca dayanıklı. Büyük kalın olanlarını takmak biraz zor oluyor ama ucunu bu şekilde sivriltince birazcık daha da kolaylaşıyor.
Son aşamamız depodan sulama amaçlı suyu alacağımız vanayı takmak. Bizim ilk akış ayırıcı veya tortu ayırıcı dediğimiz sistem. Onda da çatıda biriken zamanla yaz boyunca toz, toprak, yani filtreyle ayıramayacağınız suyun dibine çökelecek olan tortuyu ayıracak bir sistem. O da normalde boru aşağı iner, altında bir kapak olur. Su önce orayı doldurur, ondan sonra bir T bağlantı olur. Nispeten temizlenmiş olan su depoya girer.
Datça'da, Kargı'da Özcan Yılmaz Meslek Lisesi'nin hemen yanındaki pansiyon binasının mutfağındayız. Bu mutfakta hem liseye hem de Datça'daki diğer okullara taşıma sistemiyle gelen çocukların yemekleri pişiyor her gün. Karşıda gördüğünüz evye sebzelerin ve meyvelerin yıkandığı evye. Yani içinde çok fazla yemek artığı olmayan, işte çok fazla deterjan kullanılmayan bir atık suyun aktığı bir evye. Aşağı alt tarafta da şurada görüyorsunuz evyenin mevcut gideri. Bu şu anda dışarıdaki rögarlara, oradan da kanalizasyon sistemine gidiyor. Bu boruyu buradan çıkarıp yandaki deliğe taktığımız zaman dışarıda gri sistemimizi otomatik olarak yönlendirmiş olacağız. İçerideki evyeyi mevcut kanalizasyondan ayırıp duvardan dışarıya aldığımızı söylemiştik. Şu anda dışarıdan durumun ne olduğunu görüyorsunuz. En makul bir şekilde toprağa bu suyu yönlendirebilmek için bu tarafa doğru ilerlememiz gerekti. Boruyu ilerletmemiz gerekti. Boruyu kelepçelerle duvara sabitliyorlar. Burada dikkat ettiğimiz konulardan bir tanesi %2'lik eğim tutturmak. Şimdi tesisat işimiz tamamlandı. Borularımızı bağladık. Mutfaktan evyenin altından çıkış yapıyor boru. Duvar boyunca geliyor. %2 eğimi koruyacak şekilde. Oradan bu tarafa doğru geliyor. Burada da dün açmaya başladığımız, bugün de biraz devam ettirdik. Çukurumuz, çanak da diyebiliriz buna. Gri suyumuz, yani tırnak içinde atık suyumuz buraya gelecek ve burada birikecek. Burada yavaş yavaş toprağın içine süzülecek. Burayı ağaçlandıracağız ya da çeşitli bitkiler dikeceğiz. Buraya gölge yapacak başka bir ağaç. Suyla herhangi bir şekilde hayvanların ya da insanların, burası bir yandan da bir okul olduğu için temas etmemesini istiyoruz. O yüzden de böyle bir önlem aldık. Eski bir boya kovası, gördüğünüz gibi altı delik. Kenarına da delikler açtık. Bunu bu giriş yaptığımız yerin altına yerleştireceğiz. Gördüğünüz gibi tam borunun girebileceği kadar bir genişlikte bir delik açtık. Bu aradaki deliklerden kovanın altından su rahatça buradaki çanağımızın geri kalan kısmına süzülebilsin. Tabii ki bu çanağı böyle açık bırakmayacağız. Bunun içine aşağı yukarı ağzına kadar ya da işte bizim malç malzemesi dediğimiz karbon içeriği yüksek olan ne olabilir? İşte kurumuş, biçilmiş kurumuş çimler, otlar, öğütülmüş dallar vesaire. Bununla burayı dolduracağız. Kapağımızı da kapattıktan sonra aslına bakarsanız bizim sistemimiz, gri su sistemimiz çalışır hale gelmiş olacak. Gri suyu toprağa veriyoruz doğrudan ama aslında bir arıtma işlemi de bir şekilde gerçekleşiyor. O da şu şekilde gerçekleşiyor. Buraya doldurduğumuz organik madde, yonga mesela örneğin ya da talaş, devamlı nemli kaldıkça buradan gelen suyla beraber onun içinde bir mikroorganizma canlılığı oluşmaya başlayacak. Nasıl toprağın altında bir mikroorganizma canlılığı varsa, işte bakteriler, mantarlar, aktinomisetler, şunlar bunlar. Bunun içinde de öyle bir canlı yoğunluğu oluşmaya başlayacak ve aslında bu atık suyu arıtan şey de zaten bu mikroorganizmaların, gözle göremeyeceğimiz kadar küçük canlıların sindirim faaliyetleri. Onlar suyun içinde bizim atık olarak nitelediğimiz işte azottur, fosfordur vesaire bu tip besin maddelerini kendileri tüketiyorlar, kullanıyorlar yani. Çoğalmak için kullanıyorlar. Bu sayede de suyu bir nevi arıtmış oluyorlar.